Kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, her türlü kusurdan, noksanlıktan münezzehtir. Miraç kandili Recep ayının 27. gecesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de yine mahzun olduğu bir gecede Cibrilül Emin'in eşliğinde Rabbinin huzuruna ruh ve bedeniyle yükseldiği en manalı ve en büyük mucizenin adıdır İsra. Miraç, Resulullah'ın şahsında insanlığın önüne açılmış sınırsız bir yükselişin ufkudur. Miraç bir yükseliştir. Bütün sufli duygulardan, beşeri hislerden tertemiz bir kulluğa en yüce mertebeye terakki ediştir. Miraç, Efendimizin şahsında insanlığın önüne açılmış sınırsız bir terakki ufkudur. Peygamber Efendimiz Allahu Teala'nın huzuruna maddi cisim ve duygularıyla birlikte önce Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmüş, oradan da bütün alemleri geride bırakarak peygamberlerle bir bir görüşmüş, varlıklar aleminin en son noktası olan Sidre-i Münteha'ya çıkıp Kâbe Kevseyn ev Edna makamına ulaşmıştır. Allahu Teala'nın huzuruna yükselmiş, vahdet sarayına girmiş, ilahi kelamı doğrudan doğruya işitme nimetine mazhar olmuştur. Ümmetine büyük bir müjde ve şefaatle geri dönmüştür. Bu ulvi seyahat mucizelerin en büyüğüdür. Miraç mucizesi Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle anlatılmış ve varlığı inkar edilmeyecek bir şekilde ortaya konmuştur. Rabbimiz onda tecelli eden varlık ve birliğinin delillerini bütün kainat tabakalarından ta arşa kadar bir miraç ile göstermek için insanlık aleminden seçilmiş bir ferdi bütün varlıklar hesabına kendisine muhatap kabul etmiştir. Böylece şuhur sahibi bütün varlıklar adına ilahi maksatlarını ona anlatmış, onunla bildirmiş ve onun bakışıyla varlıklar aynasındaki sanat güzelliğini, Rablığının kemalini görmek istemiştir. Malumdur ki her sanatkar kendi sanatını sever. İster ki başkaları da onun sanatını takdir etsin ve beğensin. Allahu Teala cemalinin güzelliklerini göstermek için Böylece onu huzuruna alacak, cemalini gösterme şerefine erdirecek, ondaki kutsi hali başkalarına sirayet ettirmek için taltif edecek, fermanıyla vazifelendirecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi kainatın tabakalarında izni ilahi ile Allahu Teala'nın muhteşem sanat eserlerini temaşa etmiştir. Huzura kabul edilerek bütün duygularıyla Cemalullah'ı görmüş, ilahi hitaba mazhar olmuştur. Miraç, kainat üstündeki gaflet delalet perdelerini kaldırıp ilahi hakikatleri açığa çıkaran bir sırdır. İman esaslarının dünya gözüyle görünüp açık bir şekilde ispatına vasıta olmuş bir tecellidir. Bu arada bütün ibadetlerin fihristesi olan İslam dininin ana direği beş vakit namazın müminlere hediye olarak getirildiği bir müjdenin tahakkukudur. Bunun için namaz, müminlerin miraç sırrına mazhariyetlerinin bir alameti sayılmıştır. Bu gerçeği Süleyman Çelebi Miraciye'de şöyle dile getirir. Sen ki miraç eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz. Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önünde verdi selam. O gece kainat üzerindeki karanlıklı perdelerin bir kere daha yırtıldığı, İnsanoğlunun kimsesiz, uçsuz bucaksız kainatta yalnız ve ümitsiz bir istikbale değil, kainatın sahibine ait ve sonsuzluğa namzet olduğunun yeniden idrak edildiği bir gecedir. Miraç, Peygamber Efendimizin Sidretül Münteha'dan Kabe Kevseyn'e uzanan yükselmenin Rabbin Habibini teselli gecesidir. Sırrına vakıf olalım inşallah. Bu kadar sonsuz lütuflara mazhar olmuş bu büyük geceyi mümkünse gündüzünü oruçlu, gecesini de ibadet-i taatle meşgul olalım. Varsa kaza namazlarımız, onları eda edelim. Tesbih namazını ihmal etmeyelim. Gecesinde de teheccüde kalkıp dua dua yalvaralım.